Merhaba Balıkesir Haber TV izleyenlere. Bugün kadınların seçme seçilme hakkının verilmesinin 89. yılı. Bizler de CHP'deyiz Haber TV ekibi olarak. Yanımızda Esin Balıbek var. Adaylık başvurusunu yapacak. Adaylığıyla ilgili açıklamalar yapacak yarın. Hemen ondan kadınlarla ilgili bu güzel, onurlu günle ilgili birkaç bilgi alalım.
Evet, başta sizin olmak üzere, değerli gazeteci meslektaşlarım olmak üzere tüm kadınlarımızın kadının seçim ve seçme hakkının gününü kutluyorum. Kadınlarımız çok değerli. Kadınlarımızın her platformda çoğalması, düşünceleriyle, emekleriyle, fikirleriyle her anda yer alması tabii ki temennimiz. Bugün ne yazık ki son yıllarda baktığımızda kadına şiddetin, tecavüzün, tacizin arttırıldığı, kız çocuklarımızın ne yazık ki farklı çeşitle nitelendirildiği bir zamanda yaşıyoruz. O yüzden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere verdiği bu hakkı en güzel şekilde değerlendirmek için de kadınlarımızın daha çok özgüvenleriyle, fikirleriyle de yer alarak çoğalması temennimiz. Kadınlarımızın sadece evlerde değil, her alanda da, her platformda da, her şekilde daha çok çoğalması en büyük temennimiz, isteğimiz.
Değil mi? Kadınlar aslında her alanda çok başarılılar, çok başarılı oluyorlar zaten.
Kesinlikle. Ama keşfedilmeyi bekliyorlar ya da önlerinin açılması lazım biraz daha. Onların da şansı olması lazım. Genelde kadınlarımız hep ikinci plana atıldı bugüne kadar ama aslında biz hepimiz eşitiz. Sonuçta kadın erkek varlığı olarak dünyaya gelişimizden beri de eşitiz. Ama bu koşullar ne yazık ki bugüne kadar hep ötelendi ama bizler her zaman hakkımızı aramak için de var olacağız.
Teşekkür ederim. Şimdi yarın başvuru yapacaksınız.
Evet.
Bununla da ilgili hemen kısa birkaç cümle alabilir miyim sizden?
Evet, 2019'da belediye başkan adaylığım için 2016 yılında ben seçim çalışmalarına başlamıştım. Adaylığım için, aday adayı olabilmek için seçim çalışmalarına başlamıştım. Her alanda, tarlada, evde, kadınlarla, iş yerlerinde, özellikle kadınlarımızın, gençlerimizin ve çocuklarımızın daha üstünde durarak çalışma yaptım. 2019'da da belediye başkan adaylığımda da 45.000 oy alarak partimizin oylarını yükseltmiştim. Evet, sonucu belki hüzünlü oldu, üzüldük ama neden olmasın diye Altıeylül bölgemize, ilçemize tekrar aday adaylığı başvurumu yaptım. Yarın da basın açıklamamı yapacağım. Kadınlarımızın yerel yönetimlerde de, belediye meclis üyeliklerinde de her an her şekilde bu kenti yönetmek için var olması o tabii ki onur verici ama artık bunun da ötelenmemesi lazım. O yüzden özellikle bu dönem kadınlarımızın daha çok çoğalması, tabii ki kadın muhtarlarımız da var, muhtar adaylarımız da olacak. Onlara da herkese de başarılar diliyorum. Herkesin özgüvenleriyle, fikirleriyle her alanda yer alması en büyük temennimiz.
Teşekkür ederiz Esin Hanım. Evet, Balıkesir Haber TV'yi izleyenlere CHP'deydik. Esin Balıbek'le birlikteydik. Gündemi takip edin, Haber TV'de kalın. Gündemden, haberlerden, Balıkesir'deki konulardan haberiniz olsun.